Merhaba, ben Hakan Mengüç. Bugün sizlerle Şems-i Tebrizi'nin hayat kurallarını paylaşacağım. Hadi sizinle bir yolculuğa çıkalım. Yaşadığım hayatı değiştirmeye, kendimi dönüştürmeye hazır mıyım diye sormak için hiçbir zaman geç değil. Kaç yaşında olursak olalım, başımızdan ne geçmiş olursa olsun tamamen yenilenmek mümkün. Yeter ki tek bir gün bile öncekiyle aynı olmasın. Her an, her nefeste yenilenmeli, yepyeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli. Aşk bir seferdir. Bu sefere çıkan her yolcu istese de istemese de tepeden tırnağa değişir. Bu yollara dalıp da değişmeyen yoktur. Bu yolda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun, omzunun üstündeki başın değil. Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Başına ne gelirse gelsin karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile sonunda o sana kimsenin bilmediği gizli bir patika açar. Bazen bir kapının kapanması daha hayırlı başka bir kapının açılmasına vesile olur. Şükret. İstediğini elde edince şükretmek kolaydır. Sufi dileği gerçekleşmediğinde de şükredebilendir. Sabret. Lakin bil ki sabretmek öylece durup beklemek değil, ileri görüşlü olmak demektir. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü tahayyül edebilmektir. Tek tek her birimiz tamamlanmamış birer sanat eseriyiz. Yaşadığımız her hadise, atlattığımız her badire eksikliklerimizi gidermek için tasarlanmıştır. Acılardan, sancılardan, zorluklardan kaçma. Ebe bilir ki sancı çekilmeden doğum olmaz. Ana rahminden bebeğe yol açılmaz. Bu yolculukta senden yepyeni bir sen zuhur edebilmesi için zorluklara, sancılara hazır olman gerekir. Ne yöne gidersen git, doğu, batı, kuzey ya da güney, çıktığın her yolculuğu kendi içine bir seyahat olarak düşün. Kendi içine yolculuk eden kişi sonunda arzı dolaşır. Başkalarından saygı, ilgi ya da sevgi bekliyorsan, önce sırasıyla kendine borçlusun bunları. Kendini sevmeyen birinin sevilmesi mümkün değildir. Sen kendini sevdiğin halde hayat sana diken mi yolladı? Sevin. Yakında gül yollayacak demektir.
Hayatını içinde yemek pişen koca bir kazan olarak düşün. Yaptığın, hissettiğin, söylediğin her şey bu kazana malzeme olarak giriyor. Öyleyse bu aşa ne kattığını kendine sorman gerekir. Kırgınlıklar, kızgınlıklar, kaygı ve endişeler mi? Yoksa aşk, inanç, huzur ve ahenk mi? Kazana atabileceğin tek bir malzeme bile o yemeği zehredebilir. Kimi için para, pul, kimi için şan, şöhret, kimine kıdem, itibar, kimi için kadın, kimi için erkektir tuzak. İnsan neye fazlaca kıymet veriyorsa şu dünyada, evvela ondan kurtulması şart bu yollarda. Bağımlı olduğun her şey seni bağlar, ilerlemene izin vermez. Hayatın karşına çıkardığı değişimlere direnmek yerine teslim ol. Bırak hayatın sana rağmen değil, seninle beraber aksın. Düzenim bozulur, hayatımın altı üstüne gelir diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha iyi olmayacağını? Hatta bazen sınavın sevdiklerin olabilir. İnsan sevdiklerinin iyiliğini istediği için onlara müdahale etmeden duramıyor. Ama bunun da bir faydasını görmüyor aslında. Kendi adıma ben ancak sevdiklerime müdahale etmeyi bırakıp tevekkül ettiğim zaman rahat ettim. Pek çok insan için tevekkül pasif kalmak demek. Halbuki tam tersine tevekkül kabulün ve uyumun getirdiği bir huzur halidir. Edilgen değil, etkendir. Kainatta değiştiremeyeceğimiz, tam anlamıyla vakıf olamayacağımız haller vardır. Bu haller dahil tüm varoluşa aşkla yaklaşmak mümkündür. Kader hayatımızın önceden çizilmesi demek değildir. Bu sebepten ne yapalım kaderimiz böyle deyip boyun bükmek cehalet göstergesidir. Kader yolun tamamı değil, sadece yol ayrımlarını verir. Güzergah bellidir ama tüm dönemeç ve sapaklar yolcuya aittir. Öyleyse ne hayatın hakimisin ne de hayat karşısında çaresizsin. Kainat yek vücut, tek varlıktır. Her şey ve herkes görünmez iplerle birbirine bağlıdır. Sakın kimsenin ahını alma. Bir başkasının, hele hele senden zayıf olanın canını yakma. Unutma ki dünyanın öte ucunda tek bir insanın kederi tüm insanlığı mutsuz edebilir. Ve bir kişinin saadeti herkesin yüzünü güldürebilir.
Bu dünyada herkes bir şey olmaya çalışırken sen hiç ol. Menzilin yokluk olsun. İnsanın çömlekten farkı olmamalı. Nasıl ki çömleği tutan dışındaki biçim değil, içindeki boşluksa, insanı ayakta tutan da benlik zannı değil, hiçlik bilincidir. Sen düşüncelerin değilsin, sen korkuların değilsin, kaygıların değilsin. Sen muhteşem özsün, huzursun, akışsın. Bunun farkına var. Madem ki insan eşrefi mahlukattır, yani varlıkların en şereflisi, madem ki insan Yaradan'ın özünü içinde taşır, madem ki ondan ayrı değildir, o yüzden buna yakışır soylulukta hareket etmelidir. İnsan yoksul düşse, iftiraya uğrasa, hapse girse, hatta esir olsa bile yine de başı dik, gözü pek, gönlü emin bir halife gibi davranmaktan vazgeçmemelidir. Aranızdaki perdeleri tek tek kaldır ki Allah'a saf bir aşkla bağlanabilesin. Kuralların olsun ama kuralları başkalarını dışlamak yahut yargılamak için kullanma. Bilhassa putlardan uzak dur ve sakın kendi doğrularını putlaştırma. İnancın büyük olsun ama inancınla büyüklük taslama. Yaradan'a ulaşabilmek için kadife gibi bir kalbe sahip olmalı. Her insan şu veya bu şekilde yumuşamayı öğrenir. Kimi bir kaza geçirir, kimi ölümcül bir hastalık, kimi ayrılık acısı çeker, kimi maddi kayıp. Hepimiz kalpteki katılıkları çözmeye fırsat veren badireler atlatırız. Ama kimimiz bundaki hikmetleri anlar ve yumuşar, kimimizse ne yazık ki daha da sertleşerek çıkar. Hakka teslimiyet ne zayıflık ne de edilgenlik demektir. Tam tersine böylesi bir teslimiyet son derece güçlü olmayı gerektirir. Teslim olan insan çalkantılı ve girdaplı sularda debelenmeyi bırakır, emin bir beldede yaşar. Şu hayatta ancak tezatlarla ilerleyebiliriz. Mümin içindeki münkirle tanışmalı, Allah'a inanmayan kişi ise içindeki inananla. İnsanı kamil mertebesine varana kadar gıdım gıdım ilerler kişi ve ancak tezatları kucaklayabildiği ölçüde olgunlaşır. Hepimiz farklı sıfatlarla sıfatlandırıldık. Şayet Allah herkesin tıpatıp aynı olmasını isteseydi hiç şüphesiz öyle yapardı. Farklılıklara saygı göstermemek, kendi doğrularını başkalarına dayatmaya kalkmak, Hakk'ın mukaddes nizamına saygısızlık etmektir. Kusursuzdur ya Allah, onu sevmek kolaydır. Zor olan hatasıyla, sevabıyla fani insanları sevmektir. Unutma ki kişi bir şeyi ancak sevdiği ölçüde bilebilir. Demek ki hakikaten kucaklamadan ötekini, Yaradan'dan ötürü yaradılanı sevmeden ne layıkıyla bilebilir ne layıkıyla sevebilirsin.
Gönül yolculuğundasın. Bunu unutma. Yolun ucunun nereye varacağını da düşünme. Yolun ucunun nereye varacağını düşünmek beyhude bir çabadan ibarettir. Sen sadece atacağın ilk adımı düşünmekle yükümlüsün. Gerisi zaten kendiliğinden gelir. Hoşça kalın. Sevgilerle Hakan Mengüç.